Arkadaşlar merhaba. Sizlerle güzel bir soru paylaşmak istedim. Güzel bir örüntü sorusu. Evet, şekilde üç çarpı üçlük tablo ve dört çarpı dörtlük tablolar gösterilmiş. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar bu verilen tablolarda köşegenler boyanmış. Köşegenler. Buna göre diyor ki kırk sekiz çarpı kırk sekizlik bir tablo boyandığında boyalı alanın tüm alana oranı kaçtır? Tabi birim karelerden oluşuyor. Şimdi arkadaşlar burada yakalamamız gereken olay şu. üç çarpı üçlük tabloya baktığımızda toplamda dokuz tane, dokuz tane birim kare var. Peki kaç tanesi boyalı? üç, dört, beş tanesi. Şimdi üçe üçlükte beş tane boyalı. Arkadaşlar tek sayı olduğunda aslında şu. İşte n çarpı n'lik olarak düşün bunu. N çarpı n'lik. Teklerde arkadaşlar eğer n tekse, n tekse teklerde köşegenlerin toplam boyalı kutucuk sayısı arkadaşım iki n eksi bir olur. Gerçekten de bak n yerine üç yazdığında iki çarpı üç altı, bir çıktı beş. Gerçekten de beş tane birim kutu boyalı olduğunu görüyorsun. Teklerde arkadaşlar bu şekilde ilerleyiş olur. İnanmazsan bir beşe beşlik bir tane çizdiğin takdirde olayı kendi gözlerinle de görürsün. Peki dört çarpı dörtlüğe bakalım. dört çarpı dörtlüğe baktığımızda arkadaşlar bu sefer çift sayıda. Şimdi gelin öncelikle bir bakalım. Hocam dört tane burada var. dört tane. E, dört tane de burada var. E, dörde dörtlüktü. sekiz tane boyalı kutucuk var. He hocam o zaman çiftlerde eğer n çiftse, n çiftse arkadaşlar boyalıların sayısı neymiş? iki n taneymiş. Boyalıların sayısı iki n tane. Demek ki teklerde iki n eksi bir, çiftlerde iki n tane boyalı kutu oluyormuş. Köşegenleri boyadığın takdirde. Peki şimdi bizden ne istiyordu? kırk sekiz çarpı kırk sekizlik bir tabloda. Hocam çift olduğundan dolayı, çift olduğundan dolayı satır sayısının ya da sütun işte n çarpı n'lik olduğu için satır sayısının iki katı kadar boyalı alan oluşacak. O zaman arkadaşlar boyalı alan hocam kırk sekize kırk sekizlik yani çift sayıda boyalı alan boyalı kutucuk sayısı yani iki çarpı kırk sekiz tane. Peki tüm alan arkadaşlar e hocam kırk sekize kırk sekizlik e kırk sekiz çarpı kırk sekiz birim kare olduğundan dolayı arkadaşlar hepsinin alanına bir dediğini düşün. E kutucuk kadar alan ifade eder. O yüzden de hocam boyalı alanlar alanı iki çarpı kırk sekiz, tüm alan hocam kırk sekize kırk sekizlik olduğu için kırk sekiz çarpı kırk sekiz. Buradan da hocam kırk sekizler gitti. iki bölü kırk sekizden bir bölü yirmi dört olduğunu görüyorsun. Evet arkadaşlar umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.